Satılık birinci kat dairemiz. Balkonlu. 2+1. Salonu burası. Geniş bir balkonu mevcut. Fiber internet altyapısı, alarm sistemi, doğalgaz kombilidir. Ferah ve aydınlık bir daire. Şu şekilde göstereyim. Kat mülkiyetli ve iskanı alınmıştır. Burası çocuk odası. Ayrıyeten Fenerbahçeli. Burası da yatak odası. Ebeveyn banyosu vardır. Burası da gayet geniş. Geniş bir dolabı var. 1, 2, 3, 4 kapılı dolabı var. Burası da gayet aydınlık. Ebeveyn banyosu. Burası da ortak kullanım banyo, tuvalet. Banyo dolapları. Banyolar havalandırma değil, cam şeklinde. Girişi buradan asansörlü. Burası mutfak kısmı. Gördüğünüz gibi gayet aydınlık, ferah, açık. Aspiratörü, ocak, fırın hepsi mevcut. Çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi buraya koyulmuş. Güzel butik bir daire. Mutfak dolapları gayet güzel.
Asansörü, alarmı mevcut ve birinci kat.